Hatay'ın İskenderun ilçesi Denizciler Mahallesi'nde 1996 yılından bu yana faaliyetlerine devam eden Denizciler Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi, başarılı çalışmalarının ve üyeleriyle olan sağlam diyaloğunun meyvelerini topluyor. Başarılı çalışmaları, üyeleriyle diyaloğu Halk Bankası'nın İskenderun 5 Temmuz Şubesi, Adana Bölge Koordinatörlüğü ve Genel Müdürlükteki girişimleriyle Denizciler Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi'nin kredi limitini 150 bin liraya çıkaran Başkan Hüseyin Sönmez, esnaflarla aralarında oluşan karşılıklı güvene dayalı ilişkinin başarıyı getirdiğini belirtirken, Halk Bankası'nın verdiği desteğin de bu başarıda önemli bir pay sahibi olduğunu söyledi. Esnaflara bayram öncesi müjdesini 8. Gün Haber Web TV aracılığıyla duyuran Denizciler Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Hüseyin Sönmez, ekonomide düzelme sinyallerinin de kendilerini umutlandırdığına vurgu yaparak Ramazan Bayramı sonrası piyasaların hareketlendiği bir döneme girmek umudunu taşıdığını ifade etti. Başkan Hüseyin Sönmez şöyle konuştu.
Çalışmalarımız kademe kademe devam ediyor. 96 kuruluş olan Denizciler Esnaf Sanatkarlar Kredi Kooperatifi zaman zaman düşüşler yaşasa da yönetim değişikliğinden sonra 2011 yılından sonra basamakları teker teker çıkaraktan zirveye doğru gidiyor. Bunda tabii ki esnaflarımıza duyduğumuz güven söz konusu. Esnaflarımıza tamamen güveniyoruz. Verdiğimiz kredilerde itinalı bir şekilde değerlendirerek veriyoruz. Verdiğimiz kredilerin düzgün yerlere ulaşması hem banka nazarında bizi en üst seviyelere, bölge müdürlüğü nazarında sözlerimizin etkili olmasına, esnaf daire başkanlığında da takip edildiğimizi bildiğimizden karnemizi yüksek tutmaya çalışıyoruz. Çalışmalarımız devam ettiğinden bu aşamalarda bizim isteklerimiz vardı. Notumuz iyiydi ama güncellememiz yoktu. Bankamızla istişare, bölge müdürümüzle istişare, esnaf daire başkanımızla istişare ettikten sonra bayram öncesi esnaflarımıza güzel bir sürprizle geldi. İskenderun'da şu ana kadar en üst limiti veren kooperatif olmamıştır. Bunu ilk biz Denizciler Esnaf Sanatkarlar Kredi Kooperatifi olaraktan yaşıyoruz. Bunun en üst limit 150.000 TL.
En üst limit ne kadardır başkanım? 150 bin TL krediye başvuracak bir esnafın hangi şartlara haiz olması gerekiyor öncelikle?
İlk başta esnaf olması gerekiyor. Akabindeki o şartlar kişinin çalışmalarına göre değişiyor. Halk Bankası'nda daha önce çalışması var mı? Alternatif ürünler kullanıyor mu? Yani tamamen A'den Z'ye değişen bir prosedür. Yalnız her esnafın 150.000 limiti var. Gerekli prosedürü doldurduğunda, teminatını tamamladığında, banka nazarında onaylandığında bir sıkıntı yoktur.
Kooperatifimizin takip oranı yüzde kaçlarda? 150 bin limite en üst limite ulaştığınıza göre takipte azdır herhalde.
Takipte olan mükellef sayısı, üye sayısı.
Bulunduğumuz piyasaların göz önünde bulundurarak çok cüzi, %7, %8 bir takip oranımız var. Bu takip oranının minimum olmasının sebebi aslında esnaflarımızın kredi kooperatifine duyduğu güvenden kaynaklı. Yani itinalı bir şekilde çalışıp kazanıp 10 lira borcu varsa gelip 5 lirasını ödemeleri dikkat etmelerinden kaynaklı. Yoksa piyasada maddi bir sıkıntı var ama bize minimumu yansıyor şu an.
Neler tavsiye edeceksiniz Ramazan bayramı öncesi, Ramazan sonrası için? Hani Türkiye'de belki ekonomide bir düzelme sinyalleri veriliyor. İsrail'le ve Rusya'yla ekonomiden siyasete ilişkilerin düzelmesi söz konusu. Piyasalara da yansıyacağı konusunda bir öngörü var. Siz neler tavsiye edeceksiniz esnaflarınıza, bölge esnaflarına?
Piyasaya ferahlatma çalışmasının bir an önce gelmesi gerekiyor. Esnaflarımız sabrı seven, aza kanaat eden, şükretmeyi bilen kişiler. Bunun da artık zamanının geldiğini düşünüyorum. Devletimiz, hükümetimiz bununla ilgili bir çalışma olduğunu biliyorum. Geldiğinde açıklama olarak da sizden yine tekrardan bilgilendireceğiz. Şu an için esnaflarımıza 100 bindi bundan önce limitimiz. %50 bir artış oldu. Bu çektikleri kredileri düzgün şekilde ihtiyaçlarını görmeleri, sermaye olaraktan kullanmalarını temenni ederim. Bu arada tüm halkımızın, esnaflarımızın Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlar. Sağlık, mutluluk dilerim.